Yok oluşuna üzülmüyorum. Ne gelişine ne gidişine, kadir kıymet bilmeyişine şaşırmıyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye?
Mersin'e gittim. Hava çok sıcak.
Hı.
Annemi yemeğe çıkartıyorum.
Peki, gel bakalım.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Annemi yemeğe çıkartıyorum.
Hı.
Annemi yemeğe çıkartıyorum.
Hani konsept birazcık uzun olsun diye.
Bir de tatlı sevimli görünsün diye böyle bir sunumla geldi Emine.
Evet.
Gamze.
Emine, eteğin yanında daha güzel değil miydi ya? Neden o eteği o hale çevirdin?
Çevirin.
Ben de dedim içeride sana.
Yani çok kötü görünüyor etek bu şekilde. Bacakların incecik kalmış.
Zaten öyle olsa da öyle olsa beğenecek miydin?
Tek sorun etek mi?
Hayır yani bilmiyorum ama benim ilk gözüme çok önün hani çok kötü duruyor. Kesinlikle o eteği
Bence de böyle daha iyi.
Hı.
böyle kullan bence. Yani e, bence bilmiyorum. Bu etek kesinlikle böyle daha güzel duruyor. Ee, gene sana yakıştırmadığım renklerden birini giymişsin. Ben sana söylemiştim. Sana bu tonlar yakışmıyor bence.
Emine sen bronzlaşabiliyor musun?
Bronzlaşamıyorum ya. Hep kızarıyorum. Ne yapacağım ben? Solaryuma da girsem solar...
Hani anca bronzlaştıktan sonra bu renkler belki.
Ama benim hakkım yok mu Öykü Hanım böyle renkler giymeye?
Hayatım ben de çok zor yanıyorum ama ya bronzlaşmak bir emek işi.
Evet.
Sıkılmayacaksın, böyle ya az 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 az
Sadece kafası var. Yavaş yavaş yavaş
Çünkü
yanacaksın.
yavaş.
Bir de
Evet.
sen beyazsın, onlar ten rengi, hani e- elbise yok gibi üzerinde.
dudakları.
Ay senin o küpene ne demeli Allah aşkına yani. O küpe nedir yani? Öyle bir küpeyle çıkmış benim gözlüğüme laf ediyorsun ya.
Küpeni çıkar da konuş falan diyecek.
Ya, olabilir.
<laughs>
Senin gözlüğün de çok kötü. O gözlük hiç bence o kıyafeti olmamış. Bence o gözlüğü bir daha kullanma.
Ay o küpe o kıyafetine olmuş mu şimdi?
Olabilir. Ben çok beğendim küpemi.
Neyse Gamze geçti artık.
Allah aşkına ya.
Merve son yorum.
Beğenmedim ben de. Doğal olarak.
Tamam Merve, şimdi ağaç kakan gibi geldin karşıma oturdun bana anneanne
<laughs>
Dur şu araya sıkıştırayım.
diyorsun, sesin çıkmıyor.
Hayatım ama ben sana içeride de söyledim. Yani neden koyu renk tercih etmiyorsun?
Hı.
Neden?
Emine söylese söylese kaplumbağa deden falan der.
Ben de bilmiyorum ki de.
Başka bir şey çıkmaz.
Ben şimdi ne giysem, buraya yeşille gelsem o yeşil olmuşum. Geçen haftalarda bir yeşil tonunda böyle karışık bir şeyler de giydim.
Yine karışık bir şeyler diyorsun bak ama.
Gene. Tamam.
<laughs> Yine bir şeyler yani. Hani sen bile hatırlamıyorsun o elbise miydi, etek miydi?
Mer.
<laughs> Karışık bir şeyler.
Hayır giydim. Onda da yine bir şey buldun. Başka bir şey giyersin yine bir şey buluyorsun. Bulmak istedikten sonra yine.
Hayır, sen bunu söylüyorsun sürekli ama biz seni gerçekten çok beğendiğimizde hepimiz çok beğenip böyle o pop oluyoruz yani. Lütfen. <laughs>
Tamam Merve, tamam.
Efendim Tuğçe.
Bir de bir fuarda bir elbise vardı, onu görmüştüm.
Tamam, tamam Merve.
Nerede?
Ee, bir fuarda.
Hı hı.
Elbisenin rengi değişiyordu kendi kendine. Böyle yani. Çok önemli bir konuydu. <laughs> Ama duydunuz mu Öykü Hanım?
Renk değiştiren elbise.
Var.
Siz duy yani belki jüri üyelerimiz duymuştur.
Ben öyle bir elbise giyip geleyim hakikaten böyle
Var böyle bir şey.
Var ama hiç güzel değil Öykü
elektronik bir şey. Bu renk olur, bu renk olmaz.
<laughs> Elinde kumandayla
Hanım.
Kumandayla.
ledleri.
Yani teknolojiyi bile takip ediyorum yani.
<laughs> Ledden elbise giymiş.
LED'den bu sefer değiştireceğim. Bu da olmadı.
Daha ne kadar tarz olabilirim?
Ne renk olsun?
Bunlar emin olun orada renk skalasında bulunmayan bir rengi gene bulacaklar. Bu renk olsaydı diye.
Modeline laf söyleriz. Nedir yani?
Duydunuz mu?
Modeline her türlü.
Duydunuz mu?
Değişiyor muymuş?
Güle güle Emine. Hayat sana zor.
Teşekkür ederim. Evet.
Hoş geldin Emine.
Hoş bulduk.
Pudra kazanına mı düştün? Ne oldu?
<laughs>
Ben de püskürdüm burada.
Püskürdü biraz diyor.
Ya.
Allah aşkına takımların kraliçesi, ne yaptın yine?
Ah.
Yine bir takımı giyip gelmişsin.
Gerçekten vallahi takım değil bu ya.
Oley!
Takım.
Takım kur. Oy verelim.
Vallahi billahi takım değil.
Parti oy, oy verelim de.
Ya şimdi gerçekten takım değil.
Takım hayatım o. Bayağı takım.
Bunları ben renklerini tuttur.
Sen takım yapmışsın. Aynı renk şeyleri giyince o takım oluyor.
Evet.
Emine benle iddiaya girme. Yemin ederim takım değil diyor bir de, çarpılacağım.
Hayır yani hani ben takım yapmış olabilirim
Yemin ediyor bir de.
Takım o.
renklerinden ama.
Üstündeki bayağı bir takım, hem de çirkin bir takım.
Siz öyle diyorsanız öyledir Kemal Bey.
Evet öyle. O eteğinin kötülüğü yani yana çevirdin yine kurtarmadı da. Bir de beğenerek giydin geldin yürüdün o podyumda sen bununla. İnanamıyorum. Alo bak bir hafta kaldı bundan sonra Emine. Seni uyarı için çıkarttık buraya.
Tamam.
Bir, ke- bir kere daha çıkartırsak uyarı için olmaz, haberin olsun.
Uyarılarınızı dikkate alacağım. Hiç merak etmeyin.
Almıyorsun ama almış gibi durmuyorsun hiç. Bunları ayrı ayrı yerlerden alıp birleştirince takım olmuyor değil yani. Yine takım bu. Tepeden tırnağa.
Bu sefer başka renkleri giyince uyumsuz olur mu diye de o yüzden...
Çirkin bir de üstündeki şey yani.
Tamam.
Yakışmamış sana. Tarz değilsin.
Teşekkür ederim.
Emine hoş geldin.
Hoş bulduk.
Korktu mu dün?
Korktum tabii ki.
Suratında görmedin mi?
Evet gördüm.
Tabii gerildi bir de ben son anda hani şans vermek istiyorum deyince vefaya <laughs>
Aynen öyle.
Ya ben artık buraya geldim.
hani genelde yenilere şans yenilere şans veririz ya genelde.
Vefaya mı? Emine'ye mi?
Bir
Buraya geldim artık
Şimdi
kireç gibi olmuştu suratı.
teslim oldum.
yani tabii ki yani o yıldızda kalan herkes korktu eminim ama biz
<laughs>
Ya neden?
çok önce de yani çok önce de o haftada zaten karar verdik kim elenecek diye.
Ya şöyle bir şey var, emek veriyoruz tabii ki. Hani herkes...
Ama o de e, o demek yani şu anda böyle bir rahatlık yok. Yani
Tabii ki yok, elbette değil. Elbette değil.
her zaman zımba gibi gelmelisin ama böyle değil.
Tamam.
Emine, etin hakikaten güzel değil.
Kötü.
Ha, mesela yırtmaç hiç olmasaydı o kemerin üstünde bağlasaydın, bluzun üstünde O zaman daha iyi olurdu.
Hı.
Öyleydi, çıkardım aslında. Çünkü geçen sefer böyle bir şeyim vardı üzerimde. Siz demiştiniz ya onun üzerine bağlamayın diye.
Hı hı. Çünkü böyle çok geniş görünüyor. Yani belin biraz da geniş gösterdi. Senin basını biraz daha ortaya çıkardı o bluz. Keşke hiç üstündeki şeyde kemer taksaydın. Ayakkabı da sevmedim.
Tamam.
Ayakkabının o şeffaf e, görüntü sevmedim. Bu, bu kadar zarif bir şeyin altında böyle bir şey giymemelisin. Çanta, cüzdan mı çanta mı?
Çanta.
Çanta, küçük çanta. Her neyse çanta da olabilir ama dediğim gibi eteğin işini bozdu.
Tamam.
Keşke o yırtmaç olmasaydı.
Keşke.
Saç makyaj çok güzel. Dikkatli ol Emine.
Tamam.
Ters değil.
Teşekkür ederim. Siz tarz değilsiniz deyin, ben gideyim.
Dur da öyle kolay kurtulamaz.
Allah aşkına.
Yürü Kerimcan.
Koş.
Bir şeyler söylemem
Ya.
Yürü.
lazım. Eteğin yırtıksız olsaydı.
Yırtık ama.
Yırtık.
Yırtıksız ama yırtık.
<laughs> Yırtmaç değil o.
Ama yırtık o etek değil mi?
Yırtık.
Yırtmaç değil.
Yırtmaç değil o, bize göre
Asla kumaş yet...
Yırtık.
yırtmaç değil.
<laughs> Kumaş eksikliği.
Yırtık eksik.
Nereye takıldın Emine
Eksik, evet.
Eksik etek değil.
buraya gelene kadar? Nereye takıldın o eteği ucu?
<laughs>
Biraz dışarıda engelli yollar var.
Yırtı.
Koşarak gelince geç kaldım.
He, orada yırtın.
Bak üzerindeki tül bir tık daha uzun olsaydı ve kemeri üstüne taksaydın onun. Böyle hani böyle tam şu bölgeye
Takayım mı?
Tak.
kadar uzun olsaydı.
Kurtarmaz ama tak.
Yani.
Hayır o etek o bütün o bir bütün halinde olaydı ama.
Yani hani. <laughs>
Bence de kanala gir, yarı kadar. O zaman güzel olur.
Eteği görmeyelim yani.
Eti görmeyelim.
<laughs> Hatta sen oraya uzan.
Kendini kanala at.
Biz seni hiç görmeyelim.
<laughs>
Kaybol. Hayır.
Aa.
Hayır, hayır. Sadece kemerin üstüne tak.
Ay ne biçim güldüm ayol.
Evet.
Vallahi Emine yol üzeri Rutkay'ı çevirmişsin.
Ne yapmışım?
Rutkay'ı çevirmişsin. Sormuşsun da sormuşsun.
Çevirmiş mi?
Aa.
Sorar bayılır, en büyük
Emine herkese
O da
özelliği Emine sorsun.
sorar.
demiş ki üstünden tak.
Dedi mi? Tabii ki de der.
Dedi.
der.
Sonrasında kız, içeride kızlar.
Sonra ben dedim ki Rutkay'ı rahat bırak Emine dedim.
<laughs>
Yetiştim <laughs> arkandan. Tuttu mu tutarsın çünkü.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Tam belin yerine.
Verdiğiniz büyük destekler için çok sağ olun Öykü Hanımcığım. Buradan ayrıca size...
İşte, işte kamera arkasında olanları da paylaşalım istedim.
Heh.
Ha. Ama o tül bir tık daha böyle dört parmak daha uzun olsa.
Daha uzun.
Hı?
Onu da zaten aşağıda çek bluzu sonra. Aşağıya doğru. Heh, güzel.
Bir de kalem olacaktı eteği.
Evet.
Evet, o zaman aha, arka, arkaya bırak o, o yırtmacı, yırtıcı.
Böyle.
Hı.
Heh.
Hah. Hani böyle belki yani.
Keşke.
<laughs> Şey dersin, ne dersiniz elemeyi, eli, elemeyi bugün yapmaya Emine için?
E, bilmiyoruz, bir bakalım.
Yaparız hayatım, belli mi olur?
Seni mi kıracağım?
Sonuna doğru bir gelelim.
Bütün sorumluluk bizde, canımız isterse göndeririz.
Sizin beni bugün gönder göndermek mi istiyorsunuz beni bugün?
Aşk olsun, ben seni niye, seninle ne alıp veremediğim olabilir ki?
Yani Kerimcan, Her an, her gün yapabiliriz. Emine'yi de gönderebiliriz.
Aynen öyle.
Bu bize bağlı. Biz üçümüz konuşalım.
Tabii ben o yüzden teklif ettim size hani nasıl bir fikir diye.
Ee, şey
Günün sonuna kadar
Açık teklif ediyorsun.
yapalım. Bu, biz ara verdiğimiz zaman bir üçümüz bir toplantı yapalım.
neden olmasın?
Ha, bana burada kalp krizi
Tamam.
Ee, Emine'yi mi artık başka biri daha var.
geçirtin. Ben zaten buradan değil öbür
Benim aklımda bir kişi daha var.
Benim de var.
dünyaya gideyim direkt.
Ee, belki iki kişi, belki bir kişi bugün gönderelim.
Haydi bakalım.
Vallahi.
Şimdi ben... Yani şimdi de aslında karar verip şimdi de gönderebiliriz. Bu bize bağlı. Dün de Emine, biz potaya aldık Emine'yi. Çünkü mutsuzuz. Ee, bugün de böyle geldi. O yüzden böyle bir hakkımız da varken bence okeysek şimdi gönderelim Emine'yi.
Tabii.
Gönderiyoruz, tamam. Böyle bir hakkımız var. İstediğimizi istediğimiz dakika gönderebiliyoruz. Ve dün zaten seni uyardık. Bugün böyle geldin.
Emine, her şey için çok teşekkür ediyoruz.
Vedalaş istiyorsan arkadaşlarına. Gerçekten. Vedalaş.
Erken bir uyarı, arkasından veda. Yolun açık olsun. Teşekkür ediyoruz.
Beni böyle lanse ettiniz ettiniz sonunda gönderdiniz Öykü Hanım.
Gel helalleşelim. Dur! Gel helalleşelim. Yolun açık olsun tatlım.
Başarılı olun hepiniz, tamam mı? Kıymetini bilin buranın. Hadi hoşça kalın. O kadar emek vermiştim. Bütün kızlardan çoğundan da iyi giyiniyordum aslında.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Gerçek olursa inanmayacak, çok feci olacak.
Yalancı çoban. <laughs>
Hoş geldin Emine.
<laughs>
Aa!
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bu da bir şakaydı Emine.
Bu yapılmaz ama yani.
Ee, e,
Çok üzdük seni, gel.
Üzüldünüz değil mi?
<laughs>
Çok emek vermiştin.
Evet. Birçoğunuzdan iyi giyiniyorum, bu bir gerçek.
Emine arkandan biri üzülmedi ha.
e, sen arkaya.
Ha?
Biri bile üzülmedi arkandan.
Hiçbirisi ağlamadı değil mi?
İyi misin?
Yok.
İyiyim.
Psikolojim alt üst oldu şu an.
Son bir uyarı mı yoksa?
Şimdi bu şakaydı Emineciğim ama gerçek olma ihtimali var. Hisset diye yaptık.
Belli değil.
Ee, sen gerçekten uyarı alan birisin, duygu uyarı, uyarı alan biri. Sizin için daha tehlikeli ee, bu hafta özellikle. Buraya çıkarttığımız isimler daha dikkatli olmalılar.
Psikolojim- Psikolojim şu anda Çin borsası gibi.
Yarın bomba gibi geliyorsun Emine.
Tamam. Merak etmeyin.
Güle güle Emine.
Siz tarz tarz değil demediniz. Bari siz tarz verin.
Emine, hadi.
Ben şunu söyleyeceğim.
Tarz dedi sana.
E, konsept olarak zaten Mersin'de annemle yemeğe gidiyoruz demiştiniz. Bu şakanın üstüne güzel bir tantuni gider diyorum.
<laughs> Olsa da yesek.
Hem de
Teşekkür ederim.
Süper.
Arkada şey dedin, ben bunu hak etmiyordum, benden daha çok hak edenler vardı bu gidişi dedin.
Hayır öyle demedim. Ben halbuki iyi giyiniyordum dedim.
Dedin.
Benden daha kötü giyinen bir sürü kişi vardı.
Tamam, kim onlar?
Kim onlar?
Aynı şey o.
Aynı şey. Kim onlar? Senden daha kötü.
Birileri işte.
Kim isim vermeni istiyorum.
Kimler?
Elenmenin rahatlığıyla söylemişti ama şu an.
Tabii. Şimdi kıvır, ama kıvırmana izin vermeyeceğim.
<laughs>
O isimleri istiyorum. Sana göre senden daha kötü giyinen kimler?
E söyleyebilirsin böyle bir şey.
Söyledi.
Söyledim.
Kim mesela?
Kim?
Bence Burcu.
Başka?
Ondan sonra Gamze.
Başka?
Ondan sonra Tuğçe bazen o kadar.
Onlar senden önce mi gitmesi gerekiyor?
Yalnız hep söylediği kişiler hep nedense en son gelen kişiler.
Ama öyle.
Allah Allah.
Evet ama öyle.
ya Emine yapma Allah'ın aşkına ya.
Sence onlar senden önce mi gitmeli buradan?
Sen de çok çirkin giyiniyorsun.
Hayır, bunun kararını ben veremem tabii ki. Yani adaletli bir şekilde kim-
Ama öyle olursa haksızlıkmış gibi gelir sana, öyle mi?
Aynı- aynı kapıya çıkıyor Emine.
Hayır o da değil. Ya ben ne söylesem hep suçlu oluyorum ama.
Söylediğin şey, Söylediğin şey aynı kapıya çıkıyor. Bu bir. İkincisi Burcu, Tuğçe, Gamze, sen çok aynı kulvarlardasınız. Hep en fazla üç dört, üç şey tarz alıyorsunuz.
Diyerek bir ipucunu da jüriden <laughs> buraya bırakmış olalım. O zaman
Çok farklı görme kendini onlardan yani.
Farklı gördüğüm için söylememiştim.
Şimdi iyice ağlayacak oturduğu yerde. Lütfen bütün gün suratını çekemeyeceğiz Emine. Zaten çok vaktimizi aldın. Bir elendin, gittin, geldin.
Tamam.
Evet.
Aa.
Siz gönderdiniz.
Evet de yani. Ağlama.
Tamam. Yok ağlamıyorum.
Anneannem çok dua ederse bir kalırsam falan bir şey olursa mesela hani ben söyleyeyim de babaanneme derse, Alzheimer'lık var biraz babaannemde, belki bilmiyordur benim şimdi çıktığımı.
İşe yarar.
Ya ya.
Ay kıyamam.
Ben neden şey oldum şimdi? Şimdi aklıma geldi bu benim.
Ağlayacak.
Ay inanmıyorum.
He deals the cards as a meditation,
Allah sevdiklerimizi ayırmasın ya.
Amin.
Gerçekten.
Böyle diyelim, evet.
Hep gerçekten. Gerçekten. Acaba...
Çok seviyoruz.
Ben de sizi çok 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 seviyorum.
That's not the shape of my heart.